Başkan Ömer Günel içme suyu konusunda açıklama yaptı. Belediye YouTube kanalında Filtresiz Sorular programında vatandaşlardan gelen soruları cevaplandıran Başkan Günel, su sorunuyla ilgili yaşanan sorunların kısa süre içerisinde çözüme kavuşturulacağını açıkladı. Belediye Başkanı Ömer Günel, su sorunuyla ilgili yaşanan sorunların kısa süre içerisinde çözüme kavuşturulacağını açıkladı. Belediye YouTube kanalında Filtresiz Sorular programında vatandaşlardan gelen soruları cevaplandıran Başkan Günel, Aydın Büyükşehir Belediye'miz sorunu çözüme kavuşturmak amacıyla çalışmalarını sürdürdüğünü belirterek, ASKİ tarafından Kirazlı ve Şarlak mevkilerindeki içme suyu kaynaklarının Kuşadası'na ulaşması için yirmi kilometre uzunluğundaki isale hattının yenilendiğini açıkladı. İçme suyu ile ilgili Büyükşehir Belediyesi'nin on altı milyon lira tutarında büyük bir yatırım yaptığına dikkat çeken Başkan Günel, çalışmaların kısa sürede tamamlanacağını ve kademeli olarak tüm mahallelerimize içme suyu verileceğini söyledi.
Su sorunumuz e, var ancak bu şundan kaynaklanıyor. Öncelikle ifade edeyim. Kuşadası suyunu e, kuyulardan elde ediyor. E, kuyulardan pompayla çekerek suyumuzu elde ediyoruz. Bir miktarda Kirazlı bölgesinden gelen ama oldukça eskimiş bir izale hattımız var. Suyumuzun bir kısmını da oradan alıyoruz. Ancak e, şu an e, o eskiyen izale hattı e, Aydın Büyükşehir Belediye'mize bağlı ASKİ ekipleri tarafından değiştiriliyor. Ciddi bir yatırım yapılıyor. on altı buçuk milyon gibi ciddi bir yatırımı Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Hanım yapıyor. E, bu hat bittiğinde e, Kuşadası'nın bu hattaki su kaybı ciddi şekilde ortadan kalkacak ve e, Kuşadası'ndaki su, e, içme suyu e, akacak noktada iyileştirilmiş olacak. E, kuyulardan elde ettiğimiz sulara ihtiyacımız da azalacak. Böylece suyun kalitesi ciddi şekilde artacak. E, ciddi bir çalışma yapıyor gerçekten ASKİ ekipleri. Ben buradan e, sizin sorunuz e, sebep olsun teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hem şebeke hatları hem e, izole hatları ciddi şekilde yatırımla e, değiştiriliyor. Kuşadası halkının e, kullanımına hazırlanıyor. Birazcık daha sabır edersek e, bu tip e, artık temel olan sorunlarımızın tamamı ortadan kalkmış olacak.